Orada böyle bir seminerde falan çekiyoruz. Ama onu çok kötü çekmişim. Arkamda seksen kişi falan var ama en öndeki beni çekiyor. Sanki ben boş salonda konuşuyorum gibi olmuş. Böyle de mi öyle oldu? Kimse gözükmüyor mu?
Yani şu an sen, sadece sen varsın. <laughs>
Ha tamam. Okey ya. Onun önüne istersen bardak koy ya. Seni öyle tutmayayım. Çünkü dinle yani. Asıl sana anlatacağım. İlk önce. Öyle mi oldu? Neyse tamam. Videoda mı şu an? Kayıtta mı?
Videoda.
Tamam. Deminkileri kesmeyin bari. İnsanlar olduğunu görsünler. Tamam. Boşa konuşmuyoruz yani arkadaşlar. Bu videoyu izleyecek insanlar var yani. Neyse. Şimdi <laughs> davet nasıl yapılır? Herkesin büyük bir şekilde merak ettiği ve her firmalarda aslında aynı olan ama her firmadaki liderlerin işte komplike ederek farklı farklı anlattığı ama çok genel geçer bilgiler vereceğim şimdi. Ve herkes, başka firmadan izleyen insanlar da var biliyorum. Onlar izlediğinde de rahatlıkla davetlerini e, güçlü bir şekilde yapacaklar. Bu arada burada Zoom da var. Onu da videomda görsünler. Şimdi şaka goy goy bir yana e, davet nasıl yapılır? altı yılı aşkın bir süredir çok fazla köşelerde ekip kurduk. Çok fazla şehirlerde, yurt dışında da. Ama hepsinde insanlarla ekip kurduğumuz için aynı taktikler hepsinde her zaman aynı. Üç tane benim belirlediğim davet başlığı var. Bunlardan bir tanesi, ilkinden başlıyorum. Birincisi davetin kısa olması. Şimdi genelde şöyle bir şey oluyor. Ya başkan bunu şimdi ben bir dakika nasıl konuşuyorum? Bu çocukla ben altı yıldır konuşmuyorum. Şimdi arayacağım işte bunun zaten geçenlerde işte amcası e, hastanelik olmuştu, bir onu konuşmam lazım falan. Yok abi. Senin önce yapacağın şey tıpkı şunu düşünmek. Farz et ki sen Starbucks'ın Aydın şubesini kuracaksın. Sana gelmiş Starbucks kendisi demiş ki Kenancığım sana şu an Starbucks'ın franchise'ını vereceğiz, tamam mı? Bunu sadece sana veriyoruz ama bir kişi daha lazım. O da böyle sahayı falan denetleyecek. İki tane adam lazım bize. Biri sensin, birini bul. Güvendiğin bir adam getir. Ne yaparsın sen birini ararken? Nasıl ararsın yani? Tam olarak nasıl arayacaksan işte öyle davet etmen lazım. Bu kadar basit aslında. Nasıl ararsın ben sana söyleyeyim. Hemen canlandırmasını yapayım. Yani Fatih aradım. Fatih ne yapıyorsun? Kanka işte önemli işim var falan, şu an işte sunum yapıyorum ekiple. Kanka çık dışarı. Oğlum efsane bir şey var. Acil yarın saat üçte görüşüyoruz. Değil mi? Böyle dersin. Fatih orada ya ne yaptın ya işte nasıl gidiyor? Nasıl işte minik nasıl? Merlin nasıl? Kediler iyi mi? Vesaire. Hangi mamadan alıyorsun ya? Ya bu arada ben bir iş yapıyorum kardeşim. E, hazır hani konusu açılmış mama demişken aklıma geldi. <laughs> Öyle davet mi yapılır? Ben öyle yaptım yani. Birçok davet öyle yaptım. Kardeşim ya babaanne dedin de işte ya benim de babaannem var bu arada. E, aynı işi yapıyoruz. Ne işi biliyor musun? Gel anlatayım. Öyle değil ya. Sen onu zaten iş için aradın. Madde bir. Vaktin yok. Yani kısa tut. Madde bir kısa tutmak abi. Hızlı bir şekilde davetini yap ve bitir. Olay bu. Ha tabii hemen böyle alo yarın gel. Kapat, öyle de demiyorum yani. Sıfır yüz yapmayalım. Kardeşim ne yapıyorsun, iyi misin? İyi kanka sen ne yapıyorsun falan, ne zaman görüşemeyiz. Ya aynen dur onu konuşuruz yine de. Şimdi önce bir şey soracağım sana. Fazla vaktim yok. Tamam mı? Bunu verdim. Madde bir ne? Kısa tutmak. Madde iki. Kardeşim yarın ne yapıyorsun? Önemli bir durum var. Diyebilirsin. Hani nabza göre şerbet. Ala, yani arandaki yakınlığa göre E, hemen konuya giriyorum diyebilirsin. Veya kanka önemli bir şey söyleyeceğim şimdi müsaitsen müsait bir yere geç diyebilirsin. O nabza göre şerbet. Ama madde iki, yarın ne yaptığını sor. Önce bir, bir sor ya, belki adam yarın çok mutlu. Ya o kadar mutlu bir olay oldu ki yeni bir şeyleri duymayacak. Bill Gates'le ortaklık bile sunsan duymayacak adam. Ne bileyim, çok uzun zamandır istediği bir kıza sevgili oldu belki mesela. Adam seni dinlemeyecek. Veya tam tersi. Sevgilisinden ayrılmış veya ailesiyle demin kavga etti. Sen ona istediğini sun. Kanka ne iş ya? Anlatıyorsan anlat, ben kapatacağım diyebilir işte. O yüzden önce bir soracağım. Madde iki. Yarın ne yapıyorsun? Müsait misin? Üçte görüşelim mi? Kanka üçte okulum var ama işte dört gibi falan olur, müsait falan. Tamam o zaman süper. Yarın dörtte görüşüyoruz o zaman. Okey mi? Okey. Ne oldu? Hayırdır? Hemen gelecek olan sana tepki. Ne oldu? Ne işi? Ne anlatacaksın? Söylesene oğlum. Bak söylemezsen gelmem. Böyle şeyler olacak değil mi? Oluyor. Orada da sihirli kelimemiz. İstemiyorum ya. Burada konuşmak istemiyorum abi. Çok önemli bir şeydir bu. Yani istemiyorum kelimesi sihirli bir kelimedir. Telefonda anlatılacak bir şey değil kardeşim bu. Yarın konuşuruz. Ama muazzam bir şey. Yine oradaki yakınlığına göre hayatın değişecek diyebilirsin. Muazzam bir şey diyebilirsin. Yırttık artık yani bak var ya sen bana dua edeceksin kardeşim diyebilirsin. Ya da muazzam bir şey var, sen de faydalan istedim. Listemde ilk kişilerden birisi sensin. O yüzden sen de bunu mutlaka konuşmalıyız diyebilirsin. Alt başlıklar kişiyle samimiyetine göre değişir. Ama dediğim gibi madde üç bizim o insana önce bir burada telefonda bugün konuşulacak bir iş değil kardeşim. Önemli bir şey. Bunu gerçekten vermek. Ya bazen işte adam ya kardeşim ne diyorsun ya saçma sapan ben kapatıyorum telefonu. Sen bilirsin kardeşim. İyi sonra konuşuruz, kapat. Bırak o seni arasın ya. Niye sen hemen orada tribe giriyorsun veya davet ettiğin her insan gelecek diye bir kural yok. Boş ver ya, gelmesin, daha sonra o seni arar. Lan bugün aramıştı neydi falan diye seni o arar. O yüzden panik yapma ya. Ha bunu da okeyledin. Tamam ya madem burada anlatmak istemiyorum. İyi tamam yarın görüşürüz o zaman. Ee, o zaman dörtte görüşürüz dedi. Tamam kardeşim bu arada tabii bunu daha öncesinden de söyleyebilirsin. Yarın seni bir insanla tanıştıracağım. Bak en güzel edification budur ya. Yarın seni birisiyle tanıştıracağım. Çünkü insanlar birisi onlara bir şey anlatsın istemezler. Ama insanlar birileriyle tanışmak isterler. Yarın seni benim için çok önemli olan bir insanla tanıştıracağım. Yani madde dört. Madde dört oldu değil mi? Demek ki dört belirlemişim, üç değilmiş. Madde dört, edification. Kardeşim işine, kendine ve o görüşmeye bir edification yapmak. Çünkü sen bir insana yarın sana birisi bir şey anlatacak dersen adam mutlaka muha-, yani muhakkak şey yapar. Yarın kesin böyle pijamayla falan gelir. Saçlarını yıkamadan gelir falan. Ama birisiyle tanıştıracağım dersen insanların hepsi biriyle tanışırken, e, o aklındaki profili oluşturmak ister. Yani insanlar beni tanıdığı zaman çok iyi, sesi güzel desin. İşte ne bileyim yakışıklı desin, iyi konuşuyor desin. O muazzam iyiliklerimizi yani vitrinimizi sergilemek isteriz. Ne varsa onu göstermek isteriz. O yüzden yarın seni birisiyle tanıştıracağım. Beraber bu işi yaptığım birisi yarın zaten muazzam bir iş teklifim de olacak sana. Yarın görüşürüz o zaman dörtte. Hatta var ya sen on beş dakika önce gel, biz seninle bir çay içelim. Hem bir erken gelmiş oluruz. Hem de saatinde bir beş on dakika da seninle bir konuşmuş oluruz, sohbet etmiş oluruz. Ne zamandır görüşemiyoruz. Yani bırak o ne zamandır görüşme kısmını telefonun başında değil de yarın masada otur orada görüş ya.
Anladın mı? O yüzden bu dört maddeyle daveti yaptın ve diyelim ki bunların hepsini yaptığın halde adam gelmedi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın biliyor musun? Telefonu kapatacaksın. Yenisini arayacaksın. Bu kadar basit. Çok da böyle bir şey bilinmeyen bir şey değil. Yenisini arayacaksın. Çünkü bazen her şeyi çok doğru yapsan da o an bir şeyler doğru olmayabilir. Sen yaptığın doğru şeyi yapmaya devam edeceksin. Bu kadar basit. Davet de bu kadar. E, ve amaç da unutulmamalıdır ki finalimi de öyle bağlayayım. Amaç o insanın işe gelip işi dinlemesi. Doğru bir şekilde. Yani amaç adamın gelip işi, işe girmesi değil, işe katılması değil. İşe katılması sonra sunumu dinledi, e, konuştunuz, belki ertesi gün bir daha buluştunuz, o istişarede bulundunuz. Sonra, o sonra. Davetin amacı, yani bizim şu anki hedefimiz de kırk sunum yemeğine gitmek için kırk tane sunumu doldurmak. Bu kadar basit. kırk sunumları yapalım. Her birinize ayrı ayrı oturalım tek tek bunun üzerine bir kritik yapalım. O kimdir, nedir, ne zaman sunum aldı, ne yaptı vesaire. Tamam mı? Davetin amacı budur. Videom bu kadardı. Buradan sonrasını keseceğim.